Bakın boş, boş. İndirim indirim yok. Bisküviden e, gofret de var indirim. Başka bir şey görmedim ben. Bisküvit ve e, gofret, çocuk şeyleri.
Temel gıdada indirim yapacağı.
Esas peynirde, zeytinde, efendim öbür gıda ürünlerinde öyle bir şey yok. Yalan söylüyorlar. Yalan. Bir reklam, bol bol reklam. Reklam yapıyorlar. Hiçbir şey bakın işte boş al, almadan gidiyorum. Halbuki almam gerekirdi. Liste var cebimde. Maalesef alamadım. Alacağım peynir, zeytin, yağ. Onlar yok, onlar yok. Hani peynirde niye yok? Peynir, zeytinde, sıvı yağlarda, zeytinyağında, ayçiçek yağında niye yapmıyorlar o yüzde elli, yüzde otuz düşük fiyatları koymuyorlar. Yalan söylüyorlar.
Sizin indirimden haberiniz vardı ama.
Var, dün akşam televizyonda bol bol reklamını dinledik. Biz de geldik işte buraya. Maalesef yok.
Kızım eskiden yılda bir defa petrole zam geliyordu. Veyahut da hiç gelmiyordu. Şimdi iki günde bir geliyor. Ne yapacağız biz? Al sana, emekliyim ben.
Hı hı.
Oradan oraya koşuyorum.
Ne kadar emekli maaşınız amca?
Emekli maaşım, ben birinci dereceden emekliyim. Öğretmenlik yaptım. Benim maaşım on beş bin lira. Şimdi beş bin lira verecek ya. O beş bin lira bir aylık çay, süt, şey parası, simit parası bir aylık. Emekli ne yapacak?
Baktığımızda iki lira, üç lira, e, sütte bir lira indirim yapmışlar.
Doğru değil. Doğru değil, inandırıcı değil.
Peki ne alabildiniz bugün?
Bugün geldim belediyeden ekmek aldım.
Evet.
on tane ekmek aldım. Ne yapayım?